Herkese yeniden merhabalar. Evet sevgili 5. sınıflar, lütfen bize Türkçe klasik sınav örneği atın diye yorumları yazdınız. Bakın arkadaşlar, sizler için hazırlanan Türkçe sınavının 1. dönem 1. örnek yazılı soruları karşınızda. O halde ne diyoruz arkadaşlar? Klasik sınav olsa da, sınav tarzı değişse de yüzlük sorular seninle. Hemen kağıt kalemini hazırla, soruları çöz benimle. Hemen birinci soruyla başlayalım arkadaşlar. Her soru 10 puan değerindedir dedi. Şiirin ana duygusunu ve konusunu soracak bize. Dikkatlice okuyoruz. Ne anlatılmıştır ve başlık ne olabilir tarzında düşünerek yanıt verebilirsiniz. Nerede ufuklarına gönlümü bıraktığım gökyüzü? Nerede omuzlarına başımı yasladığım vefakar dostlar? Nerede çocukluğum? Ben ne zaman bu kadar yaşlandım? Yorgunum. Yumsam ya gözlermeden. Nerede anne babanın kollarındaki deliksiz uykum? Evet, şair oldukça yalnız hissediyor ve gerçekten çocukluğunu özlemiş. O zaman şiirin ana duygusu için çok rahat bir şekilde diyebiliriz ki bu şiirde ne diyebiliriz? Çocukluk özlemi diyebiliriz. Şimdi olabilecek seçeneklerden bazılarını düşünürüz ama en çok da çocukluk özlemi var. Yalnızlık duygusu var biraz arkadaşlar. Çünkü büyümüş ve çocukluğunu özlüyor. Çocukluğu onun arkadaşı gibi muhtemelen. Biraz da tabii ki vefadan şikayet ediyor, değil mi? Vefa diyebilirsiniz. Ama şiirin konusu için diyebiliriz ki ana duygusu için özlem deyip konusu için de doğrudan çocukluk özlemi diyebiliriz arkadaşlar, değil mi? Ya da özlem diyebilirsiniz. Evet, umarım açıklayıcı olmuştur. Yani sizin bir şiirden ne anladığınız, anlatılan paragraftan ne anlatıldığını anlayacak şekilde yanıt verdiğiniz zaman çok rahatlıkla ana fikir, konu, başlık sorularına yanıt verebilirsiniz. Hemen ikinci soruyla kaldığımız yerden devam edelim. Öğrencilik bilgiye aç bir zihnin anahtarıdır. Sınıflarda öğrenilenler hayat boyu kullanılan becerileri şekillendirir. Öğrencilik, arkadaşlık, deneyimler ve başarılarla dolu bir öğrenme sürecini temsil eder. Bu dönem geleceği inşa etmek adına önemli bir adımdır dedi ve sizin öğrenciliğinizi çok güzel bir şekilde ifade etti bence de. 2 ve 3. soruları yukarıdaki metne göre cevaplayınız diyen sorunun ikinci sorusu metinde geçen aşağıdaki kelimelerin zıt anlamlarını yazınız. Hemen yazalım. Aç, tok, dolu, boş. Peki yazdığınız kelimeleri birer cümlede kullanınız. Çok güzel. Tok kelimesini yazalım. Şu an Karnım tok. O yüzden yemek yemeyeceğim. Şimdi boş kelimesini kullanalım. Hemen bakalım ne diyelim, ne diyelim arkadaşlar. Kovanın içi boşmuş dedikten sonra örnekledik, cümleleri yazdık ve böylelikle de bir 10 puan daha aldık diyorum. Klasik sınavlar bence oldukça kolay. Neden? Çünkü sizlerden öğretmeninizin anlattığı her şeyi anladığınızı göstermenizi istiyor. Dolayısıyla bildiğiniz her bilgiyi lütfen, tabii ki doğru olabilecek her bilgiyi lütfen sınav kağıdına yazmayı unutmayın. Metinde geçen aşağıdaki sözcüklerin kökünü ve eklerini örnekteki gibi gösteriniz dedi. Sınıflarda demiş, sınıf kökü, aldığı ilk ek, ek, ikincisi da, de, haleki. Hemen bakıyorum, arkadaşlık kelimenin kökü arka değil, arkanın arkadaşla bir anlam ilişkisi var mı? Aslında arkasını kollayan demek, arkadan arkadaş diye de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Arkasını kollayan, arkadan arkadaş, arkadaştan arkadaşlık. Evet, arka isim kökü, arkadan arkadaş yine isimden isim yapan ek, yapım eki. Lık da yine isimden isim yapan ek, yine bu da yapım eki. Başarılarla, başarmak kelimesinin fiilinden, fiil kökünden başarı, başarıdan çoğul eki olanlar ve sonra ile birleşmiş aynı şekilde. Bakın başarılar, la diyerek, yani başarmak fiil kökü, başarmaktan başarı, isimden, fiilden isim yapan yapım eki, lar çoğul eki, la aynı şekilde bakın birleşmiş ek. Bilgiye bakıyorum. Bilmekten, fiil kökünden bilgi, bilgiden y kaynaştırma sesi, e de ismin yönelme hali. Dolayısıyla burada bakın yine bir kök var. Bilmekten bilgi, fiilden isim yapan ek var. Y kaynaştırma sesi, kaynaştırma eki yaşasın. E de yönelme hali olan ismin EA hali diyerek de isme gelmiş. Bakın bu şekilde rahatlıkla çekimlenmiş. Yani şu yapım eki, şunlar çekim eki diyerek de vurgulayabiliriz arkadaşlar. Umarım açıklayıcı olmuştur.
Kıvılcımlar 10.
Daha fazla soru görmek istiyorsanız kanalımızda 5. sınıf Türkçe sınavına ait oldukça fazla video var arkadaşlar. Sınavlar test tarzında hazırlanmış olsa bile oradan paragraftan okuduğunu anlama, şiirde okuduğunu anlama, ekler, kökler, buna dair çok fazla örnek bulabilirsiniz. Ne kadar çok soru görürseniz o kadar kolay yanıt verirsiniz. Dördüncü sorumuz, camdan içeri dolan rüzgar odadaki herkesi selamlayarak geçti. Rüzgar herkesi selamladı. Bu cümlede kişileştirilen varlığı aşağıya yazınız diyor. Tabii ki de rüzgar diyeceğiz. Neden arkadaşlar? Çünkü selamlamak insana ait bir özelliktir. Ama burada sanki rüzgar herkesi selamlamış gibi insana ait bir özellik kendisine yüklenmiştir. Yani rüzgar kişileştirilmiştir arkadaşlar. Beşinci soru.
Evet, 50 puana doğru ilerliyoruz şu anda. Cümlelerde ifade edilen duyguyu yay ayraç içindeki boşluğa yazmamızı istedi. Hemen bakıyorum. Keşke peşinden gidip özür dileseydim. O kadar pişmanım ki. Pişmanlık yazalım o zaman buraya. Acaba gittikleri yerde başlarına bir şey geldi mi? Çok endişeliyim. Onları gerçekten merak ediyorum diyerek de endişe, merak kavramlarından birini yay ayraç içine yazarak da belirtilen duyguyu hızlıca verebilirsiniz. Öfke, sitem, kıskançlık tamamı olabilir. Dolayısıyla duygulara hakim olabilmek elbette çok fazla kitap okuyan öğrencilerin işidir. Var mı okuduğunuz kitaplar? Şu an elinizde hangi kitaplar var? Haydi bakalım bugünün gülümseten sorusu olarak soralım. Yorumlarda bizlere yazın. Hangi kitabı okuyorsunuz? Evet, merak ediyorum. Tavsiye verenler var mı? Bizlere yazın bakalım. Ben de öğrencilerime tavsiye vereyim kitaplarınızdan. Hemen diğer soru. Aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili kelimelerin eş seslisinin kullanıldığı cümleler kurup yazınız dedi. Kara günler geride kaldı. Eş sesli dediği için yazılışı aynı, anlamı farklı olacak. Kara burada siyah anlamında kullanıldı. Yani kötü anlamında kullanıldı. Zor anlamında kullanıldı. Biz kara parçası olarak kullanalım. O zaman diyelim ki Asya kıtası, değil mi? En büyük kara parçasıdır. Evet, oldu bence. Bir genel kültür bilgisi de vermiş olduk. Diğer soru. Aralarındaki bağlar gittikçe güçleniyor. Burada biraz da mecaz anlamda kullanılmış arkadaşlar. Yani ikisinin birbiriyle olan ilişkisi, yakınlığı anlamında. Biz de diyelim ki üzüm bağından üzüm topladık diyelim. Harika oldu. Var mı aranızda üzüm bağları olanlar, üzüm toplayıp yiyenler? Çok da lezzetli olur. Üzüm de en sevdiğim meyvedir gerçekten. Diğer soruyla devam ediyoruz kaldığımız yerden. 7. soru. Cümlelerdeki altı çizili sözcüklerin eş anlamlısını boşluklara yazın. Bu sene aldığı notlar çok iyiydi. Senenin eş anlamlısı bu yıl aldığı notlar çok iyiydi diyerek de yılı yazmış olabiliriz. Yani anlamları aynı. Bu defa yazılışları farklı oldu. Kendisine verilen vazifeyi yerine getirdi. Çünkü o görev sorumluluğu olan birisi. Yani kendisine verilen görevi rahatlıkla, güzellikle yerine getirdi diyerek çok hızlı bir şekilde 7. sorunun çözümünü de tamamlamış oluyoruz.
Çocuğunu.
Evet, sıra 8. soruya gelmişken aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere anlama uygun olacak şekilde yazılması gereken geçiş ve bağlantı ifadelerini, yani bir nevi ileride de öğreneceğimiz şekilde bağlaçları yazınız, bulunuz dedi. Bakıyorum, ödevlerini yapmıştı, Okula götürmeyi unutmuş. Yani biri olumlu biri olumsuz iki cümle bağlanmış. Bu durumda ben araya fakat yazabilirim, ancak yazabilirim, ama yazabilirim arkadaşlar. İstediğinizi seçebilirsiniz. Dışarıda sağanak yağmur bastırmasına rağmen, evet zaten AE'den de direkt ipucu yakalayabiliyorum. O içeri girmiyordu. Bastırmasına rağmen, bastırdığı halde, bastırmış olmasına rağmen o içeri girmiyordu diyerek de cümleleri birbirine bağladık. 10 tam puan daha aldık. O halde inşallah herkes Türkçe sınavından 100 alır. Aldığınız notları yorumlarda bizlerle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizin çok çok iyi notlar almasını bekliyorum. Unutmayın arkadaşlar, 70'in altında not almamanız gerekiyor. Sizler için Türkçe'de bu yıl her yıl olduğundan daha önemli. Evet, nokta tarihlerin yazılışında gün, ay ve yılı gösteren sayıları birbirinden ayırmak için kullanılır dedi. Yukarıdaki açıklamayı dikkate alarak içinde gün, ay ve yıl geçen, gün, ay ve yıl geçen tarih cümlesi yazınız. O zaman ne yazalım? 29.10.2023 tarihinde, evet anlayanlar gülümsedi, hatta beğendi bile. Cumhuriyetimizin, değil mi arkadaşlar? Cumhuriyetimizin 100. yılını kutladık. Yaşasın diyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde gösteriler oldu. Şöyle yıldızlar atmak istiyorum. Harikaydı. Umarım hepiniz izlemişsinizdir. Bugün burada olduğumuz için gerçekten geçmişte bu uğurda can veren, hayatını kaybeden